Ya okul için ben daha iddialı bir şeyler istiyorum. Yani böyle göze çarpsın, görünce ben buradayım desin.
Tarzına uygun bir şeyler çıkarmaya çalışacağım canım.
Sen Hande'yle fazla takılmaya başladın galiba.
Hah, bak Hande gibi bir şeyler olabilir aslında. Yani iyi fikir.
Hayatım, Hande'nin vücut şekliyle senin vücut şeklin birbirinizden biraz farklı. Bence biz sana uygun başka bir tarz yaratmaya çalışalım. Kimseye örnek almayalım, olur mu? Ah Aysun Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Şahane, herkes buradaymış. Kızlar nasılsınız?
Butikte her zaman keyifliyiz. Yani yeni imaj yaratmak ruhumuza iyi geliyor. Şimdi bir de siz gelince tam oldu.
Çok güzel. Ama ben bugün sizin imaj çalışmalarınıza katılamayacağım. Ben açılışta o kadar çok kompliman aldım ki bir teşekkür etmek istedim.
En azından bir kahve içelim mi?
Başka bir gün için şimdiden sözleşmiş olalım. Çünkü buradan Emir'e uğrayacağım. Sonra da daha önceden verilmiş bir sözüm var.
Tamam ama başka bir sefere mutlaka.
Şey, aslında ben de şimdi çıkacaktım. Yani isterseniz birlikte gidelim mi?
Olur. Çok güzel olur Cansucuğum tabii. Öyleyse görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Açılışta sizinle daha çok konuşuruz diye düşünüyordum ama olmadı.
Ah, evet. Hızlı bir geceydi değil mi?
Ya öyleydi. Kalabalık, gazeteciler, tesadüfler.
Tesadüfler demişken şu okula yeni gelen öğretim görevlisini tanıyor musun Cansucuğum?
Daha benim dersime hiç girmedi. Ama tanıyorum. Çünkü ben onu Feriha'nın yeni erkek arkadaşı diye biliyorum.
Öyle mi?
Siz bile şaşırdınız. O kızdan iyi kurtuldunuz Aysun Hanım.
Kardeşim.
Efendim kardeşim.
Sana geliyorum, evde misin?
Evet.
Emir, uyuyor musun sen?
Geldin mi? Ben seni sonra ararım.
Emir!
Ya Emir, bir dikiş falan lazımdır belki. Bu böyle olmaz ki.
Cansu gider misin?
Tamam. Ben de gidecektim zaten ama.
Cansu, ben buradayım, merak etme.
Peki. Ama bizde her türlü ilaç bulunur. Yani ağrı kesici falan. Aklınızda olsun, olur mu?
Teşekkürler Cansu.
Anne sen de.
Ben sana bunu kimin yaptığını öğrenene kadar hiçbir yere gitmiyorum oğlum. Bana burada neler olduğunu anlatacaksın Emir. Yoksa ne yapacağım biliyor musun? Aşağıya ineceğim.
Yeter be, kavga ettim işte, ne var?
Aysun abla. Bence sonra konuşursunuz. Şimdi böyle olmaz.
Peki. Yine oğlumun istediği gibi olsun. Ama artık benim sabrım kalmadı oğlum. Sabrım gerçekten taşıyor. Ve bu duruma daha nasıl tahammül edebileceğimi bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.